Bugün benim doğum günüm. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Alper, bana babanı yollar mısın?
Tabii efendim.
Hüseyin Usta. Burası bitti sayılır. İstersen öbür tarafa geç ha.
Tamam Celil Bey.
Baba.
Efendim oğlum.
Baba Sencer Bey seni çağırıyor.
Tamam.
Demek olmadı öyle mi? Ben olmadan bir işi beceremiyorsunuz. Acil toplanın, geliyorum.
Efendim beni çağırmışsınız.
Neden daha önceden haber vermedin? Çocuğuna şöyle güzel bir doğum günü partisi verirdik. Sen, ben, Asu, çocuğun falan eski günleri yad ederdik. Ne güzel olurdu değil mi?
Sencer Bey, biz gerçekten kendi aramızda kutlamıştık. Hay biri mi gördü bilmiyorum.
Kimsenin görmesine gerek yok. Oğlun karıma kendisi haber verdi.
Çok özür dilerim efendim, bilmiyordum. Tahmin edemedim.
O kız çocuğu öldü artık. Karıma bunu yeniden hatırlatacak olursan seni doğduğuna pişman ederim. Anladın mı? Pişman ederim.
T- Tabii efendim.
Git hadi.
Ya şu ağacın dallarını budamanın zamanı geldi artık. Baksana az kalsın gözümü çıkarıyordum.
Baba, ben artık büyüdüm değil mi?
Büyümek mi? Kocaman oldum, beni bile geçtim maşallah.
Ben artık doğum günü falan kutlamak istemiyorum.
Neden oğlum?
Çocukça geliyor öyle şeyler bana.
Olur mu oğlum öyle şey? Her zaman kutlayacağız. Çünkü sen her sene biraz daha büyüyeceksin. Ve her sene seni görmek istediğim yere biraz daha yaklaşacaksın. Her şey senin için Alper. Bunu unutma.